Murat Akbar'ım, şimdi sen Gülbenk Daydayıma ne getirdin? Ne yapacağız burada şimdi?
Valla bir tane şey
Çekyat.
çek.
Bu nedir? Deri mi? Ne yok?
Yok.
Kumaş mı? Ne bu?
Kumaş.
Kumaş. Güzel bir kumaş. İlginç bir kumaş ya.
Taş gibi yeni çıkan.
Ha. Şimdi gene
Usta bir parça ekleyecek buraya.
Gülbenk Daydayım burada makineyi hazırlıyor.
Yeni parça ekleyecek.
Onu oraya dikecek değil mi parçayı?
Her numara.
Bu ne Gülbenk Daydayım şu? Elindeki.
Masırı.
Ne?
Masırı, masırı.
Masıra. Tamam. Şimdi Gülbenk Daydayım orada alta taktı onu. Gençliğimin en kıymetli meslekleri terzilik bak Gülbenk Daydayım. O zaman terzi olana
Terziliğiyle ayakkabıcılık vardı bizim.
ha bir de ayakkabıcılık, goşkaç.
Başka bir şey yok.
Evet. Şimdi anladım sen Murat'ı niye çok seviyorsun. Sana iş getiriyor böyle değil mi? <laughs> Evet. Buradaki işleri bırakıp araya soktu. Hanımefendi getirmişti bunu mesela. Şimdi bu işleri bırakıp Murat'ın işine hemen el attı. Araya soktu. Bir torpil yaptın değil mi Gülbenk Dayı?
Tabii tabii.
Artık bir torpil yaptın, şimdi çay kahve de ısmarla dersin burada. <laughs>
Çay hemen.
Çayımız var canım.
Yaşa. Lafı olmaz değil mi çayın?
Yok.
70 yaşındaki adam kocası ölmüş. Sağdan soldan laf olmasın diye 70 yaşındaki adama vermişler 30 yaşındaki gelini.
O zaman. Vay be.
Elini üstüne koymuş, sabah etmiş. Bu da gelir, bu da geçer, pamuğu bes Nazlı demiş. Nazlıymış karının ismi.
<laughs> Harikasın.
Bu da gelir, bu da geçer.
<laughs>
Geçer ama nasıl geçecek?
Öyle bir şarkı da var ya. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Peki o şarkıyı onun için yapmışlar.
Ne yapsın, adamın elinden bir şey gelmiyor.
Ne yapsın adam? Adam gerçekten zevkli bir iş ya. Gülbek Taydayım bizim için ışıkları yaktı. Bakın arkadaşlar. Sağ olsun yayın çekim için ışık biraz azdı. Bizi kırmadı.
Dışarıdan içerisi hiç gözükmüyor. Işığı yakmış.
Müşteriler geri mi gidiyor Gülbek abi?
Bazısı kapı açık olursa geliyor da kapı kapalı olursa kapalı herhalde diyor.
Şuraya böyle bir açık kağıdı getireyim sana, açıktır diye bir kağıtlar var ya. Neyse sana 3-4 günlük iş var Gülbek Daydayım değil mi?
Büyüğünden mi?
Burada böyle bir şeyler. 2-3 günlük iş var.
Var var.
Evet tamam var böyle burada arkadaşlar.
Ufağından vuralım değil mi? Şundan.
Büyüğünden mi?
Şundan.
Hı hı. Büyüğündeydi.
Gülbek Daydayım ameliyat devam ediyor mu?
Ne? He.
Ameliyat.
Devamlı ameliyat yapıyoruz.
Ama tehlikeli işte ha parmaklar değil mi Gülbek Daydayım? Allah korusun. Parmaklara kollayacaksın değil mi Gülbek Daydayım?
Tabii tabii.
Parmakları.
Acı geliyor.
Oo.
Sait devam ediyor mu yine?
Kim?
Sait.
Sahip buradan geç.
Gülbek Daydayım. Burada bir fotoğraf var. Bunlar kimler Daydayım?
Onlar ben yanımda çalışıyorlardı.
Sen hangisin Daydayım burada?
Baştaki siyah gömlekli.
Şu bıyıklı mı? Şu.
Hı hı.
Daydayım sen tam jön müsün ya?
Yo, şu beri baştaki siyah gömleklinin yanındaki de oğlum şimdi İsviçre'de olan.
Hollywood'da mı teklif gelmedi? Şu.
Ha, Garbis.
Garbis. Aa, İsviçre'de. Şu kim?
O da bir tek öldü. O da kalfaydı bizim.
Bu senin neredeki dükkan Daydayım?
Bu Beyazıt'taydım. Marmara Çarşısı'nın arkasında.
Ha, dükkan senindi yani.
Ya, dükkan benim idi.
Yanında 4 kişi çalıştırıyorsun maşallah. O zaman işler ne güzelmiş değil mi Daydayım?
Ya, konfeksiyon yapıyorduk.
Aa, işleri büyütmüştün yani.
Buna uyma.
Enfeksiyon yapıyordu.
Daydayım bu senin amcanızın hikayesini bir anlatır mısın? Amcan
Amcam işte boy pos yerindeydi. Şeyinden askeri almışlar 16 yaşında. 16 yaşında gitmiş, 31-32 yaşında geri gelmiş. 15 sene askerlik yapmış.
bu hangi dönem abi 15 sene askerlik ya?
Bu harp zamanı gayrı.
Ha, bütün harpler üst üste geliyor değil mi?
15-20 tane at, bir sürü davar, koyun, kuzu,
Zimmetli.
köylerde kimse kalmamış. Patladığı ot otluyor ya. Yiyecek bir şey yok. Kümesten tavukla şey etmiş, bir tanesinin boğazını kopartmış, kanını emmiş. Ya, aç karnı aç.
Tabii amcanızın ismi neydi daydayım?
Kirkor.
Kirkor amca askerden para aldı mı emekli maaş?
Kirkor. Yok, öldü. Öldükten sonra çıktı maaşı.
Sakin çıkmıyor maaş.
Zaten çıkmadı. Öldükten sonra maaş çıkmış. Kim alacak işte böyle gitti.
Çocuğu yok mu torunu?
Ha, çocukları kendinden evvel öldü zaten. Kendisi 85 yaşında mı 90 yaşında öldü.
Ha, 85 yaşından sonra çıkıyor para.
He he.
Allah Allah.
O zaman öyleydi.
Anladım daydayım.
Şeyi de atmış önüne o davar sürüsünü. Bana tek başına getirmiş. Birliği bulmuş. Askeriye birliğini bulmuş.
Evet.
Atatürk de köşkünden demiş çağır kimse bu demiş. Kim getirdiyse şu kadar davar getirdi, bu kadar
Aa,
Önün aydınlık olsun dede.
at getirdi. At lazım adamlara.
Sağlıklı günümüz olsun.
evet.
Oradan Atatürk çağırmış gelsin bir görün demiş. Gitmiş, usta kılıncılan şey etmiş, nerede şurasında kan görmüş. O ne demiş, Kirkor demiş. İsmini soyadını söylüyor.
Atatürk mü diyor o ne Kirkor?
Ehe. Orada çarpışmada kan sıçramış. Birinin kulağına kopartmış. Bu elinin şurası filan yaralıydı. Efendime söyleyin. Otur şuraya karşıma demiş, oturtmuş. Narşıpayla demiş, bakır narşıpayla. Bir narşıpa şöyle kulplu, kulplu narşıpalı oluyor bakır.
Narşipa ne demek dayı? He tamam evet anladım.
Doldu demiş. Bir narşıpa rakı. La herifin karnı zaten aç. Allah'ın günü göveç yapmışlar şey, et kesmişler koyunları nerede hem besliyorlar hem kesiyor askeriye yiyor.
Aç karnına nasıl yüklendiyse o da su içer gibi içmiş. Susuz rakıyı nasıl içecek?
Ben gidiyorum.
Gürpüde yıkılmış.
Hadi sağlıklı kalın.
Oturduğu yerden gürpüde yüzün kuyulu yıkılmış.
Orada bir şey yok galiba.
Hemen kucaklanmışlar, kaldırmışlar. Oturtmuşlar. Bir iki üç gün, 5 gün istirahat etmiş orada. Yemiş, içmiş, yatmış. Atatürk ne emir verdiyse tabii ona göre.
Tabii ona bakın demiş.
He, bakın demiş.
Ha.
Aç herif kaç günlerce aç duruyormuş ya. Meşe pölümüdüyle, otulan, şundan bundan öyle idare ediyormuş.
Yani amcanın Atatürk'te böyle bir anısı var he.
Tabii tabii bin arşı rakı içeride. Su içer gibi içmiş o da ne bilsin. <laughs> Adam rakı iç.
Atatürk de rakıyı çok severmiş zaten.
Atatürk de içiyormuş.
Bir de Ermenilerin yaptığı Eskişehir rakısını içermiş. Bak rakı içmez. Eskişehir rakısı.
He.
Eskişehir'de Ermeniler yaparmış. 1928'e kadar açık kalmış o rakı imalathanesi.
Evet.
28 mi? Daha mı ileri? Yani çok kaliteli rakı.
He, evet, evet, evet.
Eskişehir rakısı. Onu içermiş.
Atatürk.
Ağzına sağlık.
Sağ ol. <laughs> Sağ ol.
Daydayım, Gülbenk daydayım. Var ol.
O kırmızıdan mı basıyoruz ya?
Tamam. Daydayım çok tamam.
Burada bir şey çıktı ya.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil canım, ne yaptık?
Eksik olma. Vakit ayırdın.
Bir şey olmaz.
Kapını açtın. Güzel tarihi değerli bilgiler verdin.
Sağ ol.
Çok mutlu oldum.
Sağ ol.
Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Sağ ol. Sağ ol.
Sağ olsun, var olsun. Sağ ol kardeşim. Biz de onları keser biçeriz. <laughs> Murat sağ ol.